Neredesin? Ortaya gel, ortaya.
Ömer İstanbul otuz sekiz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, gizli yere bakacağız. Gizli yerlere bakacağız. Evet, gizli yerler. Skywars'ın önüne geldiğinizde böyle bir yer olacak. Buradan girin. Ve bir de bakın, ooo, merdivenler. Burada çıkalım deyin. Çıkın. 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 Çıkın, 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 çıkın. O kim lan? Çıkın, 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 çıkın. Bakın. Ya bu, bu neyse artık. Bunu ben ne olduğunu çözemedim. Havada uçan bir şeymiş gibi bir şey. Evet. Burada böyle görünmez bir blok gibi bir şey var. Ana Mert. Siyah. Dur, konuşmaya ekleyeyim seni. Tamam, konuşabilirsin artık.
Kanka.
Heh.
Ha.
Geliyor mu ses?
Evet.
Şimdi gizemli video kanka, video. Güzel. Gizli yerlere bakıyoruz.
<laughs> Burası gizemli yani.
Gizli yer benim mekan.
Aa kanka buradan gidemiyoruz ha.
Benim mekanım. Evet. İşte öyle. Bir gizli yerde gizli denemez yani buna. S G yüz on serverındayız şu an. Buna gizli denemez arkadaşlar.
I P'sini aşağıda verirsin.
Oğlum herkes biliyor. S G yüz on nokta L B S G nokta net Vermem.
Ya Muan ver ya.
Şuraya gelin, şu kafe.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Aynen, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Lan beni bekle.
Tamam mı? Bakın, diamond buldum. Evet, buraya gelin arkadaşlar. Buradan hani buraya, bu masaya geldiğinizde buradan direkt atlarsanız atlarsınız yani.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Atlarsanız atlayabilirsiniz. Bir de şey yapalım.
Beni bekle, neredesin?
Kafe. Bir de buraya e, şey var ya. Şu kafeye gel.
Neredesin? Kafe hangi kafe?
Böyle siyah beyaz bir şey var.
Aa, tamam.
Evet. E, buradaki odunları tırmanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yalan değil, gerçek, bakın. Hop. Hop. Hop, tırmanabiliyoruz. Sen tırman. Evet, tırmanıyor o kadar.
Aynen lan. Aa,
Gizli yer sayılmaz bu. Evet.
azıcık
Şuradaki e, şey bakın, tırmanabiliyoruz yine. Çıksana be. Şunlara bas, basın. Duman çıkıyor arkadaşlar. Sen de bak.
Müzik notası.
Müzik notasında.
Tamam ama ses sende.
Kanka şeyi e, F beş değilsen ben o Umut Yıldız skinimi değilmiş.
O kız güzelmiş.
Yani D T S. E, bir tane daha yer var arkadaşlar.
Bana
Ama o şey oldu.
Gel şu geminin üzerine çıkılıyor, onu göstereyim.
Evet. Bir tane yani o geminin üstüne çıkılıyor. Ama bir şey var işte onun da. Ben böyle çıkamıyorum o geminin üstüne ya.
Arkadaşlar Survivor Games videosu çıkarmaya çalıştık.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Neden çıkmadı acaba?
Iron Sword'lu adam geldi. Bir Mert'en e, şeydi. Altın kılıçlıydı. Şuraya atlayın. Hop bakın havadayım.
Bilmem.
Bakın arkadaşlar. F beş. Demir kılıçlı adam çıktı. Bende demir balta var. Evet havadayım gördüğünüz gibi. Burada ne varsa artık havadayım.
Ah dur.
Gördüğünüz gibi. Bu geminin üstünde lanetli bir şey var. Evet diğer tarafında da var. Bu tarafında da. Evet böyle ama bu böyle geldiğinizde olmuyor. Evet. Şimdi diğer şeye geçelim. Yeni sistem olduğu için şurada. Bir dakika. Yeni sistem olduğu için acaba girebilir miyim? Bakın. Şuraya gelin. Şuradaki şeye. Buradan üstüne atlayın. Hop çitin üstünden.
Sanki de trambolin. Lan.
Aynen. Whoop. Yeni sistem.
Eskiden biz Ömer'le böyle eğleniyorduk ama.
Çıkıyorduk biz üstüne.
Aha kanka senin kestiğin odun adam.
Ha.
Nerede lan?
Gitti gitti.
Lan gitti girdi. Gel gel bir el çevirek.
Ee, bir de Spleef var arkadaşlar. Spleef'in şeyi var. Gizemli bir şey var.
Beni bekle.
Bu şeye çıkın arkadaşlar. Böyle şeye çıkın.
Ya beni bekle beni.
Ah, kırmışlar.
Aa düştü.
Ee, burada bir tane yaprak vardı arkadaşlar. Bunu açıyorduk biz. Açıyorduk. Zıplıyorduk. Şunun üstüne çıkıyorduk. Biz çok eskiden tabii. Bir tane daha var. Evet. Buradaki havuz. Burada bir delik var. Bunun aşağısına ben gittim. Çıkışı yok buranın.
Ben bakacağım.
Şuranın çıkışı yok.
Bekle.
Şu havuz gibi yer var ya.
Neredesin?
Havuz gibi bir yer var biliyor musun?
Evet.
Ha, ora. Bir ora, orada neler var diye bak şey sorar sen gir.
Gel bakalım bakalım. Gel.
Gel gir. Kanka buraya girmek istemezsin belki. Orası şey yeri. Karı. Bir tane karı gel. <laughs> Karı yolluyorum kanka.
Bu ne?
Karı. Karı iş yapmaya kanka.
Gel. Gelsene kanka.
Kanka bir tane daha karı gelecek.
Kanka gelsene.
Bir tane daha karı gelecek. Hop lan iki erkek. Evet siz de görün. Evet.
Kanka gelsene.
Burası karış yapma yeri. Ben yürü git lan. Oh oh. <laughs> Tamam hadi.
Neredesin?
Çık be.
Kanka buradan çıkamıyorum.
S G yüz ona gir. Ee, işte öyle arkadaşlar. Başka ne var? Başka ne var? Ne? Ha. Şu hani gel geliyoruz ya. Şurada bir maden tarzı bir şey var değil mi? Ee, şurada bakın. Şurada hemen. Ee, Burada. Dur. Şurada arkadaşlar. Sağ Games'le Skywalls'ın şeyinde. Evet, burada bir zombi var arkadaşlar.
Döverim sizi. Aha bir tane daha var.
Burada bir tane zombi var arkadaşlar.
Ne boku bu?
Buradaki ağaca da yukarı çıkın. Buradan yukarı çıkın. Buradan yukarı çıkın arkadaşlar. Ben çıkabilirsem tabii. Parkurum çok kötü.
Lan neredesin?
Çıkın S G yüz on. Ya ağaca çıkın, çıkın, çıkın.
Hangi ağaç? Aha gördüm seni.
O tek çıkmada çıktım. Ee, tek çıkmada çıktım.
Ben de çıkacağım. Senden daha proyum.
Çıktım arkadaşlar.
Gel gel, ben de tek çıkmadı çıkacağım.
Bunun üstüne çıkın. Creeper'ın keyfini çıkarın. Bunun üstüne çıkın. Creeper'ın keyfini çıkarın. Evet. Buradan aşağı inin. Şuradaki dört yapraklı yere gelin. Ve buradan kırmızı şeye atlayabilirsiniz.
Bak bak tekte yapacağım bak.
Atlayın yani. Atlayamazsınız hadi.
Neredesin?
İşte öyle diğer tarafa gidelim. Diğer tarafa gidelim.
Ha, Creeper'a mı bakıyoruz burada?
Atladım. Evet. Osurasım geldi. Osurdum.
Nerede kırmızı yer? Aha orada mı?
Ee, burada burada
Mal mısın Ömer sen? Buradan buraya atlanır mı?
atladım.
Bok atladım.
<laughs> Sarmaşıklardan çıkın arkadaşlar ve burada parti yeri var.
Yarısına gelmedim lan.
Burada renkli yazmışlar. Evet, burada da tuvalet var galiba. Bu bir tane maden gibi bir yer var, biliyor musun?
Neredesin? Neredesin ama?
Ee, dur. Arka taraf. Arka tarafta bak, şuradaki maden. Şurada.
Tamam.
Evet, burada kekler falan var.
Arkandaki.
Burası tam bir parti yeri. Buraya da ediyoruz.
Beni bekle.
Tuvaleti olanlar buraya ediyor, sıçıyor, ediyor.
Lan beni bekle, neredesin?
Ama burada ne yazıyor bilmiyorum. Lift bot, Dodi, Blit, B'ye.
Beni bekle beni.
Yukarılarda bir yerde o.
<coughs>
Neredesin?
Ee, şey bu. Burayı Blind Eden'in adı.
Aha gördüm seni.
Burayı Blind Eden'in ismi galiba.
Görmedim seni. Aha zombi var lan.
Adı hani?
Zombi var gel.
Evet, zombi var işte. Onu gösterdik.
Göstersene.
Gösterdim.
Neyi gösterdin?
E, o zombi. Hadi F beş yap da bitirelim şunu.
Sen neredesin?
Ben aha.
Aha.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Gel lan. Evet, artık skinlerimiz bu. Sen değiştirecek misin skinini?
Değiştiririm belki, bilmiyorum ama bu da güzel yani.
Ha, ben skinimi bu yaptım yani. Benim skinim kanal boyunca bu olur herhalde. Bilmiyorum. Aramıza bir karı girdi.
Kız çekil.
Yürü git video. Diamond şey giymiş. Evet arkadaşlar, Mert Ömer dayayarak bitireyim. Ve bye.